SEO'nun temel prensibini kavramamız için ne yapmamız lazım?
Şimdi SEO'nun öncelikle temel çalışma prensibini anlayabilmek için arama motorunun çalışma mantığını çözmek gerekiyor. Onu anlamak gerekiyor.
Evet.
Bunun için de hem eğitimlerimde söylüyorum, işte canlı yayında söylüyorum, hazır videolarımda söylüyorum, yine söyleyeceğim. Aslında anlatmak istediğim ve insanların bilmesi gereken en önemli şey SERP'e hakim olmak. Arama motoru sonuç sayfasına hakim olmak. Buraya hakim olduğun zaman yıl kaç olursa olsun aslında Google neyi ödüllendirdiğini orada bize göstermiş oluyor. O yüzden orayı takip etmek hem güncellemeleri, algoritmaları takip etmek yönünden işte algoritmanın ne olduğunu bilmeye de gerek yok. Orada aslında bir sonuç var. Hangi sayfa türü var, hangi içerik türü var, hangi sayfalar gelmiş, bunlar neler yaparak gelmiş buradan görebiliyorsun. Tabii ki tamamını göremesek de dış optimizasyon açısından işte temel yapı taşlarını orada görebiliyoruz ve hakim olabiliyoruz. O yüzden kim olursa olsun SERP sonuçlarına bakıp hareket ederse ben daha nitelikli sonuçlar alabileceğini düşünüyorum.
Başarılı örnekleri görmek. Aslında SERP dediğin case'leri görüyorsun orada.
Evet.
Kimler neyi başarmış bunları görebiliyorsun ve nasıl başardıkları da içeriye girdiğinde aslında net bir şekilde gözüküyor.
Hı hı.
Tabii ki hala kötü örnekler var. Hani beklemediğimiz kelimelerde beklemediğimiz siteler ödüllendiriliyor.
Tabii ki.
Buna da aslında kullanıcılar, müşteriler, öğrenciler birçoğu isyan ediyor.
Haber sektörü özellikle.
Haber sektörü gibi. Bunların ne kadar sürede gideceğini veya düzeleceğini öngörebiliyorsun. Mesela Google buna benzer bir örnek yaptı mı daha önce?
Ya Google ilk çıktığı günden itibaren bugüne kadar hep manipülasyona açık bir arama motoru.
Evet.
İşte bundan yaklaşık bir yıl önce garip garip domainlerin, sahibinden.com'un, Sözcü, Milliyet gibi haber kaynaklarının içeriklerini alıp yayınlayıp onlardan üst sıralarda çıktığına şahit olduk.
Evet.
Ki hani bunlar büyük markalardı. Daha düşük rekabetin olduğu ve gerçekten güçsüz diyorum ben onlara. Güçsüz markaların ya da girişimlerin onlarla rekabet edebilme yeteneği ve motivasyonu yoktu. Kalmıyordu da yani. Hani benim kendi sektörüm için konuşayım. Bu benim sektörümdeki insanları da yorabilecek bir süreç.
Evet.
Manipüle edilmesi. Öyle sektörler var ki manipülasyon olmadan başarı gelmiyor.
Evet.
Yani bu hizmet sektöründe özellikle maalesef böyle. Tabii o sektörlerle ben çalışmayı tercih etmiyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Bunu aslında birazcık üzücü bir gerçek ama öğrenmemiz gerekiyor. Bence bilmemiz gerekiyor.
Hı hı,
Çünkü bazı kelimelerde gerçekten güçlü markaları geçmeyi hedefliyoruz. Sadece SEO çalışmasıyla. O da aslında finansal yetersizlikten dolayı geçemememize engel oluyor. Yani SEO da olsa süreç bir yerde yatırıma bakıyor işte.
hı hı.
Yani markanın yaptığı yatırıma bakıyor.
Tabii.
Sadece teknik ve SEO bilgisi buna yeterli değil.
O sektörü sahiplenmek için yapacağı yatırıma bakıyor.
Evet.
Bu yatırım enerji de olabilir, finansal kaynak da olabilir.
Bazı sektörlerde finansal kaynak çok ön plan.
O işte her sektörde önemli ama bazı sektörlerde tabii ki rakip işte Trendyol.
Evet, mesela.
Yani şimdi Trendyol'u geçmekle alakalı bir motivasyonumuz bence olmamalı.
Mesela Apple ürünü satıyoruz, iPhone satıyoruz, Apple'ı geçmeye çalışıyoruz. Bu gerçekçi değil.
Olmamalı. Yani o bulunduğumuz sektörü sahiplenmeliyiz. Fidanımızı işte bir ağacın gölgesine dikmemeliyiz. Bambaşka bir yere dikip konumlandırmalıyız. Biliyorsun sunumlarımızda da işte bu örnekleri veriyoruz.
Evet.
Yani bulunduğumuz sektörü sahiplenmek için yatırım yapmalıyız.
Evet.
Ben kendi sektörümü sahiplenmek için bir motivasyon içerisindeyim.
Kategoriyi alacağız.
Yani SEO yazıldığında ilk sırada olma gibi bir hedefim yok. Ama SEO denildiğinde ilk akla gelen marka olmakla alakalı bir evet, bir hedefim var.
Akla gel. Rengin de var bunun için mesela.
Yani hiçbir zaman birinci sırada olayım diye bir hedef koymadım kendime.
Evet.
Sadece o sektörü sahiplenmek için hareket ettim. O motivasyonla ilerledim. Sen de bunu yapıyorsun.
Evet. Ben de kendi alanımda sahipleniyorum. Ne tesadüf ki sen kırmızı rengi sahiplenirken ben sarıyı sahipleniyorum.
Evet, Galatasaray'ı yakaladık.
Hani evet, maalesef ki Galatasaray'ı yakalamış olduk yani.
Evet, Kamil Fenerbahçeli.
Hatta ofisin girişinde o iki tabelaya baktığımızda sarı kırmızıyı görüyoruz.
Orada da Galatasaray.
Orada da tuhaf bir şey var. Senin logon A mesela. Benim logom K, alt alta AK oluyor. Ayhan Karaman oluyor.
Her şeyi yakalamış.
<laughs> Her şeyi tamamlamış. Tam senin istediğin şekilde.
Evet, hiçbir şey tesadüf değil aslında Kamil'ciğim.
Evet. Ben bir Fenerbahçeliyim. Bu
21. yüzyılda yani Samsun'da seninle karşılaşmamız, bugünlere gelmemiz, dostluğumuzun bu kadar uzun süredir devam etmesi inşallah ömrümüz sonuna kadar devam edecek.
evet. Devam. Tesadüf değil. Puzzle birleşiyor aslında birçok noktada.
Tabii ki bunlar hepsi aslında tesadüf değil. SEO sadece dış optimizasyon tarafında backlink'ten ibaret değildir diyorum.
Evet.
Biliyorsun uzun süredir de işte performans kanallarında kullanıyorum. Sağ ol, sen destek veriyorsun oradan. Senin uzmanlığını kullanarak optimize ediyoruz. Yeniden pazarlamanın gücünü biliyorum. Yerleşim hedeflemesinin gücünü biliyorum. Bence insanlar bunu duymak isteyecektir.
Kesinlikle.
Yani senden dinleyelim, üstattan dinleyelim.
Şimdi sende de yapmış olduğumuz yerleşim stratejisinden bahsedelim mesela. Google Ads görüntülü reklam ağı bölümünde, görsel reklamlarında çok güzel hedefleme stratejileri sunuyor bize aslında. Yani diyor ki senin bir görselin var, bir çalışman var veya bir mesajın var. Bu mesajını istediğin sitede gösterebilirim. Aslında SEO'da da buna backlink diyoruz ya, referans almak bir kaynakta. Tamam, o kaynakta bulunamıyorsan bile orayı hedefleyerek Google reklamlarını orada gösterebilirsin. Bu hem SEO anlamında hem markada kategoriyi sahiplenme anlamında çok büyük fayda sağlıyor. Bunu senin markanda da benim markamda da site destek markalarında da yapıyoruz zaten. Yerleşim stratejisi bizim için güzel ilerleyen bir süreç oldu.
Evet,
Yeniden pazarlama. İşte genelde öğrencilerimden veya müşterilerimden diyor ki Kamil seni her yerde görüyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ben de diyorum ki beni özlemeyin diye kendimi size hep gösteriyorum. <laughs> Çünkü burada yapmış olduğum strateji de çok böyle zorlu bir, karmaşık bir strateji de değil.
evet, evet.
Web siteme girenlere cookie atıyor sistem ve ben bunları tekrar hedefleyebiliyorum. Tekrar karşılarına çıkabiliyorum ve çok yüksek bir bütçeyle de değil. Bu markanın aslında büyümesine ve markanın akılda kalabilmesini sağlıyor.
Özellikle kişisel markaların da bunu kullanması gerekiyor.
Çok önem sağlıyor. Evet.
Yani biz bu tür stratejileri hep ticari odaklı markalarda yapmak için stratejik düşüncelere sahip oluyoruz.
Bakıyoruz.
Bence yanlış. Kişisel markalar daha çok bu tarafa yatırım yapmalı. Biz bunun faydasını görüyoruz.
Hatta ben şöyle diyorum, markalar diyor ki hocam diyor görüntülü reklamından dönüşüm gelir mi? Tıklama gelir mi?
Hı hı.
Buna odaklanmayın. Orada gösterime, görüntülenmeye odaklanın. İnsanlar görsün sizi. Bunun zaten funnel sonunda diğer reklamlarınız tetiklenecek ve avantajlı bir duruma döneceksiniz.
Evet. Evet kardeşim.
Hatta sende de bir ara Ayhan Karaman'ın kırmızı bannerları diye bir gündem vardı. Her yerde görünen.
Evet.
İşte o strateji zaten markayı çok güzel besledi.
Aslında banner'ın %90'ı siyah.
Evet.
Ama kırmızı dikkat çekiyordu.
Kırmızı dikkat çekiyor.
Evet.
Ya
Kırmızı rengi biraz daha sahiplendiğim için ama o işte bannerlarda, tasarımlarda %90'ı siyah ağırlıklıydı.
evet. Evet. Ama orada dikkat edersen kreatif bakış açısı da çok önemli.
Ben bile siyah. Evet.
Yani senin tasarımların, çalışmaların, yani daha doğrusu size destek bünyesinde bulunan yan markalarında Ayhan Karaman'ın, Kamil Keleş'in ve alt kuruluşlarının hep kreatif anlamda güçlü olduğunu geri bildirimini aldım ben. Bu aslında beni çok mutlu eden bir şey.
Evet.
Bir markanın duruşu, kurumsal olarak görsel iletişimi çok önemli. Görsel iletişim güzel olan bir marka üzerine pazarlama yapıldığı takdirde başarılı sonuç oluyor. Yani temelden bir şey bu.
Kesinlikle katılıyorum.
SEO'nun nasıl teknik temeli varsa bir markanın da görsel iletişiminin, kurumsal kimliğinin her şekilde aynı dili konuşması gerekiyor. Bunlar başarılı olduğu zaman o zaman reklamlar bunu destekleyen unsur.
Yine futbol takımını sahaya koyuyoruz.
Evet.
Kalede finans var. Yani 11 kişilik bir takımla oynanan bir oyun futbol.
Evet.
Dijital de böyle. Takımı sahaya 11 kişi çıkarmalı. Rakibi doğru analiz etmeli. Hedefi belirlemeli ve onu yenmek için sahaya çıkmalıyız.
Kesinlikle.
Bitirmek için değil ama.
O futbol takımının taktiğinin temel amacı ne? Yani biz ne yaratmaya çalışıyoruz? Bir projede marka olsun diyoruz. Ya ne kadar büyük bir marka diyoruz. İçerisinde her zaman tabii ki o markanın da detaylarında işte ne kadar harcama yaptık, ne kadar gelir getirdik, finansal raporlaması var.
Hı hı.
Ama finalinde yaratmak istediğim şey bir marka.
Evet.
Bunu unutmamamız lazım. O yüzden marka tarafıyla ilgili reklamcılıkta da işte diğer kanallarda da yapacağımız her şey stratejik bir şekilde olmalı. Düşünülerek yapılmalı.
Kesinlikle katılıyorum kardeşim.
Veri analizi ve ölçümleme diye bir şey var. Demin bahsettiğimiz konuya bağlı olarak web sitesi olan markalar için şunu kesinlikle söyleyelim. Web sitenizde mutlaka bir dönüşüm bölümü vardır. Nedir bu? Formdur. Nedir bu? WhatsApp'tır. Nedir bu? Satın alma adımıdır.
Çok önemli.
Bu adımların takip edilmesi gerekir. Yani Google Analytics ile, Microsoft Clarity ile takip edilip hatta Google Ads ve Metapixel'e olay olarak aktarılması gerekir.
Evet.
Ne demek bu? SEO'da başarılı bir noktaya geldim ama bana SEO ne kadarlık bir form getirdi? Kaç form getirdi?
Ya da Ads tarafında ya da Meta tarafında bunlar nasıl etki yaratıyor, performansı nedir dediğimizde bunu net bir şekilde görebilmeliyiz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ben biliyorsun sen de işte başvuru formlarını izliyoruz.
Evet.
İşte günlük kaç dönüşüm alıyoruz, kaç başvuru formu geldi ya da kaç telefon çağrısı aldık. Bu hangi kanaldan geldi? İşte Ads'ten mi geldi, Meta'dan mı geldi, organik mi geldi, direct mi geldi? Bunları ölçümlüyoruz.
Evet.
Önceki dönemle, önceki sezonla karşılaştırıyoruz. Bunlar çok kıymetli. Zaten veriye hakim olamazsan hiçbir şeye hakim olamazsın yani.
Evet. Yani dijitalin en önemli noktası o.
Evet.
Veriyi iyi bir şekilde takip etmek, ona göre yatırım yapmak. Aslında tamamen raporu okuyabilmek lazım. Bir reklam harcamasının Size ne fayda sağladığını sadece tıklamayla, sadece gösterimle ölçümleyemezsiniz tabii ki. O yüzden satın alma odaklı, form odaklı reklamlarınızı takip edebilmek için bu temel bir kavram, dönüşümlerin kurulu olması lazım. Yani yeni tanıştığım insanlarda bakıyorum web sitesinde dönüşüm takibinin yapmadığını, saymadığını görüyorum. Şimdi ben oradaki reklamın başarılı olup olmadığını anlayamam. Hani temel kurulan, amatör kurulan bir reklam bile çok iyi performans sağlayabiliyor.
Uzun süredir yayında olan, hala dönüşümü kurulu olmayan kaynaklar sıkıntı.
Evet, evet. Evet,
Böyle bir vakalarla da karşılaşıyoruz.
bunların hemen bir şekilde teknik birisinden destek alıp kurulumlarını yaptırıp verilerini görmeleri lazım.
İlk iş bu olmalı.
Tabii ki başlarken web sitesi yapıldı, performans yatırımı yapılacaksa ilk önce entegrasyonlar yapılması lazım. Birinci adım bu. Hani derslerde de mesela Meta dersinde veya Google Ads dersinde ilk başladığım konu entegrasyonlar. Buna hakim olmamız gerekiyor ki ilerleyen adımlarda yaptığımız yatırımın karşılığı nedir görebilelim.
Evet kardeşim. Biliyorsun yani yapay zekayı kullanıp ve insanlarla tecrübelerimi paylaşıyorum. SEO tarafına sanki biraz daha faydası var gibi düşünüyor insanlar ama performans tarafına da yapay zekanın faydası var.
Evet.
Bununla alakalı tool'lar var, yapay zeka araçları.
Kesin. Tool'lar.
Onlardan da bahset istersen.
Ya aslında sistem otomatik olarak şimdi yapay zeka dediğim zaman hep harici bir araç arıyoruz. Meta ve Google aslında arka planda çalıştırmış olduğu bir yapay zeka sistemi var. Yani yazılımsal olarak da Maximum Performance, Advantage Plus gibi kampanyalar hayatımıza girdi. Bunlar bize müdahale ettirmeden başarılı sonucu getiriyor. Yani burada seninle de sohbetimizde bahsetmiştim. Örnek veriyorum, Meta tarafı İngiltere'de reklam verirken ilgi alanları çok daha az.
Hı hı.
Neden? Orada KVKK sürecinden dolayı, gizlilikten dolayı bazı verileri takip edemiyor.
Evet.
Ancak Advantage Plus kampanyası da bunları göstermeden bir hedefleme yapıyor. Ne yaptığını biz de bilmiyoruz aslında arka planda ama başarılı sonucu alıyor. Şimdi yapay zekadan bahsetmişken bu zamana kadar işte 27-28 yaşıma kadar öğreneceğim bir şeyde veya düşündüğüm, merak ettiğim bir şeyde ne yapıyordum? Ayhan abi diyordum. Bunu biliyor musun? Hiç daha önce karşılaştın mı? Bir yapay zeka gibi sana geliyordum.
Evet.
Şimdi artık ChatGPT'ye gidiyorum. Yani iki Ayhan abim oldu gibi düşünebiliriz bunu. ChatGPT telefonda da kurulu. Hiç bilmediğim alanda bile ChatGPT'ye soru soruyorum yani. Bu sorunun cevabını da vermesi beni şaşırtıyor ve mutlu ediyor aslında. Burada birlikte bir araya geldik. Birlikte neler anlatacağız, neler konuşabiliriz düşünüyoruz. Değil mi? ChatGPT'ye soruyoruz, 10 fikir çıkarıyor. 3'ü işimize yarıyor.
Evet.
3'ünden biz bir 3 daha buluyoruz, 6 oluyor. Yani işimizi kolaylaştırıyor. Teknolojinin içerisinde olursanız gelişmeleri takip etmek sizin için çok daha kolay olur. Yani araştırmak, yeniyi bulmak lazım.
Yani başarılı olmak için sorumluluk almaya ihtiyacımız var. Sorumluluğu aldığımız an itibariyle hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Yeni başlayanlar için özellikle bunu söylüyorum. Sorumluluk alın. Yani bilmediğiniz bir işi yapmak için de sorumluluk alın.
Radarlarınız hep açık olsun.
Radarlar açık olsun. Tamam. Teşekkür ederiz.